Aa! Aa! <laughs> Klip alın, klip alın. <laughs> Uh!
Şurayı da pushlayıp base atalım gibi. Ama gank, gank mi yiyeceğiz acaba ya?
Aynen.
Aha.
Oğlum bu ne? Adam aa.
Aa. Ben de mi öldüm?
Ey.
Evet, ölmezsin sen. Adamın oynayışa bak. Çok iyi.
Nasıl oldu öyle bir şey ya?
Kestim bu arada. İkisini de kestim.
Koş koş.
Heimer'ın flash'i.
Adamlar
Anahtarcı ya. Koydu flash'ı direkt.
Ama Gürsü, Gürsü, şey, Gürsü, şey yakaladın mı oto atak dodge'lama çabalarını?
İngiliz Hadi bakayım.
Adamın Ace'i gelmişti ama. E atacaktı dodge'lamasam.
Right click'i B'de tıklasa kaçacaktı belki de.
E ben yine öldüm.
Bu ne? Oğlum bu ne vuruyor?
Oha!
Bu ne oğlum?
Abi bunu deneyin sıkında. Heimer
Bu, bu elo çok kolay ya.
Aynen abi bunu.
Katarina A P mi koşuyor lan?
Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Geri zekalı çocuk.
Double buff'um da var. Benim tek ihtiyacım olan stack kanka. Stack yapıp fight'a girersem direkt win zaten fight. Bu adam bana dive atamasın kanka ama o kadar güçlü olamasın bu adam yani. Abi bak Q attım ben buna da. Oy.
Kapat o bilgisayarı. Kapat. Kapat. Çık git. Çık git. Kapat o bilgisayarı. Kapat. Ka kapat o bilgisayarı, canımı sıkma benim.
Allah belanı. Oo, can çalmaya bak.
Klip, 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 klip.
Ne yaptı bu arada?
Ne yaptı? O da bilmiyor ki.
şey
Emekli maaşı.
Önü çok Sordun da en hafif cevabı
Aha bu ne lan? Ay kapa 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 kapa.
Harbi keşke öyle bir şey olsa.
Gel, gel,
Ne yapayım oğlum, cana bak.
Geliyorum ki bu arada. Döneceğim ki ben bunlara.
Kha'Zix geldi, gir. Oy!
Abicim ben kapatıyorum kulaklığı.
Çok iyiydi ama görmen lazım cidden ya.
Helal lan.
Ama ilk ilk Q rezildi. Onun yüzünden ölüyorduk az kalsın.
Oğlum bana dönüp nasıl beni gördü de bana skill attı oradan? Oğlum orada beni görüp map'te Jax vururken buna nasıl bana dönüp...
Oğlum doğum gününe işte hediye üç ayda iniyor.
Ben girecektim zaten ama indirdim ya. Bangladeş start at diyor. Üşendim. Yarın gireceğim.
Oynarız ya.
Oğlum ben neler yapıyorum amına koyayım.
Ranked giriyor mu hala beş?
Ha?
Evet evet giriliyor.
Geldim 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 geldim.
Tamam tamam buna da buna da.
Bak gördün mü gördün mü? Oy oy. Oy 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 oy.
Ne oluyor biliyor musun? Ben normalde... Biri geliyor. Hmm, yat bakalım ezik. Bir de ultim olduğunu düşün kanka. Bir de ultim olsa neler yapardım.
Burak ulan.
Nasıl ölmez lan? Aldı üçünü de aldı ya.
Oo.
Aa bir de şu vardı. Tahsildar mıymış bunun Türkçesi?
Hayır. Hayır.
Penta geliyor.
Aa, Tap, tap, tap.
Gel gel. Gel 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 gel.
Hayır, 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 hayır.
Penta verilmez oldur lan.
Hayır. Ulti at. Hayır.
Hayır.
Kim geliyor beş saniye. Oynarız.
Bana atamadı.
Ya oğlum şifa da bastım bu ne?
Ya bırak bırak onu bırak onu bırak onu bırak onu. Oğlum Penta'yı kim çaldı? Penta nerede?
Base e.
Basya oraya yıkıp gelsene şu vadiye.
Geliyorum. Ezik demek sizce ban sebebi midir?
Evet.
Evet deme.
Ben az da şundan yiyeyim ya da neyse yardım atam ya.
Oy.
Hala.
Yok. Ama şey Runan yok ki zaten. At, gel bakayım ulti atayım şuna.
E, göremiyorum. Gördüm şimdi.
Basic. Bir tane daha basic.
Lan ikinci base'imi ne yapacaksın? elli vuruyor.
Kled geliyor. Kled geliyor. Kled.
Öldüm ben o zaman.
Yok tankta heal'ım var. Oyna. Oyna oyna oyna. Bura bin bura bin. Lucian'a bak. Devam devam devam. devam. Lucian'ın flash'ı yok. Bak buraya.
Bak buraya.
Lan buraya bakın.
Bak. Tamam biz Teemo'yla hallettik arka tarafı. Öldün mü lan? Nasıl becerdin ölmeyi?
What? Ah.
Ya ne yapayım? dört kişi birden çıktı amına koyayım. dört kişi birden.
We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You.
Ought to know by now that we're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all.